Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Çoban arkadaşımız vardı. Onu ziyaretine gideceğim. Aradım, telefonu kapalıydı. Yüksek ihtimalle bu gittiğim yerde olacak. Eğer orada yoksa da yapacak bir şey yok. Yolumuza devam edeceğiz. Onun köpeklerine bir kemik falan getirmiştim. Onları verecektim. Bir de arkadaşlar bir muhabbet ederiz dedim. Bakalım buradaysa çekeceğim. Değilse çiftliğe çıkacağız. Görmeyeli burada yollar kapanmış. Taşlar dökülmüş, ileride de dökülmüş. Neyse artık daha sonra bakacağız. Köpekleri seviyoruz ya. Aşağıda volkanla oraya uğramıştım da. Yol kapanmış, hiç gidemedim. O hayvanı benden uzak tutar mısın arkadaşım?
Tutuyorum abi.
O yüzden nasip bunlaraymış. Köpeklere kemik vereceğiz. Denk geldiğim her köpeğe vereceğim bugün. Polat baban görmüştü böyle. Al. Başka. Şuna da bir kaburga verelim.
Kuzu kaburgası.
Bu arkadaşın adı ne?
Zeyna.
Zeyna. Dur oğlum dur. Yemek bak. Dur be. Git lan, bu benim. Yok. Attım oğlum oraya, attım. Gitsene oraya. Buna göstersene, göremedi ya.
Gel. Gel kızım gel. Çekme onu. Bunu tut. Gel. Gel kızım. Gel.
Bunun ayağına ne olmuş?
Ayağını domuz kesmiş abi.
Ne zamandan beri öyle?
4-5 gündür öyleymiş ya.
He, biraz şişmiş.
Daha bugün gidip getirdi bizi.
<coughs> Şimdi bu arkadaş hakkında bilgi versene bize.
Bu arkadaşa bunun annesi normal çoban köpeği bizim.
Kimdir bu?
Babası da orijinal Kafkas. Gürcistan'dan geliyor.
Kafkas.
Aynen. Çene yapısı çok sağlam. Tuttu bırakmaz.
Kaç yaşında? Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Birkaç kere tanık oldum diyorsun ya.
Aynen. Böyle demirle de kırsam burnunu bırakmaz.
Kanka bu tarafta dişim yok ya. <laughs> O tarafa geçsene. <laughs> Gel. Gel muhabbet edelim. Zaten kafaya bakınca bir harita gibi olmuş. Yeni yeni tüyler çıkmış falan.
Ya yok abi. Bilerek yapmadığımızdan dolayı yani.
Bilerek değil tabii de. Sürekli alanda olduğu için ister istemez denk geliyordur yani.
Aynen.
Ama sağlam kafa falan on numara.
Aynen.
Ve direkt açıp salmam da hani barutla bir karşılaştırabiliriz.
Yan yana, aynen yan yana getirelim abi.
Çünkü bu bayağı bir tecrübelidir. Sağlam da duruyor. Gerçi Barut Bey de sağlam.
Aynen.
Geçen test ettik. İlk defa bir yabancı köpekle karşılaştı. Sen izledin mi o videoyu?
İzledim abi.
Beğendin mi?
Evet.
Doğru söylüyorsun. Ama kameraya bakarak söylemiyorsun beğendim diye.
Beğendim. Beğendim abi, oraya bakayım.
<laughs> Tamam. Bakalım bir kontrollü olarak karşılaştıralım.
Ya Barut güzel köpek abi.
Ya ben aslında cesaretli olduğunu biliyorum ama hani ilk defa karşılaştığı için ne tepki vereceğini, o kadar iyi olacağını bilmiyordum açıkçası.
Beğeniyorum yani. Yok abi o kesinlikle buna gitmez yani öyle.
Buna gitmez de belli de olmaz yani.
Ya, yok.
<laughs> Bakarız.
Yok.
Niye gitmez oğlum? Aralarında bir elektriklenme mi oluyor?
Gitmez abi.
Anlar mı onlar?
Gitmez yani şimdi o daha enik köpek yani.
2 yaşına girdi yeter.
Tamam işte.
Bu kaç yaşında bu?
Bu 4 yaşında bu anaç köpek.
Bu tam zamanında sağlam ya.
He. Yani. Bu tecrübeli, bu nerede tutuyor, nerede indiriyor, her şeyi biliyor yani.
Tutturmam zaten de.
He.
<laughs> Öyle hani kontrollü olarak tepkiler ne olacak diye bir ileride bakarız.
Yani. Aynen.
Ne güzel yiyor kendini ya.
Kuzu kemiği de abi.
Kıtır kıtır kıtır.
He.
Çerez gibi.
Yani. Yani.
Kime diyorsun oğlum?
Gitti huylanı.
Bir tane daha vardı. Onun adı neydi? O araba mı çarpmış?
Kasap. O bunun babasıydı abi.
Ne oldu? Kasap bunun babası mıydı?
Aynen.
Güzel sağlam köpek o da.
Bu ondan da sağlam abi. Kasaptan da.
Kafa mafa on numara.
Yani biz kasabı sağlam biliyorduk ama bu kasaptan daha sağlam abi.
Kafaya baksana ayı gibi.
He.
<laughs> Kafaya baksana güzel. Maşallah güzel köpekmiş. Ver kanka. O zaman karşılaştırırız bir ara. Köpeğinle köpeğimi.
İnşallah abi.
Polat Bey görüşmek üzere. Afiyet olsun. Altarcığım da nasibini aldı. Bu adama da verdik kaburgayı. <clears throat> Canı sıkılmaz artık burada aynen. 3-4 gün boyunca kıtır kıtır öğütsün.
Onlar şimdi zevk yapar.
Evet, sevgili Öz Özkan'ın yanına geldik bu vesileyle.
Merhaba arkadaşlar. Onlar şimdi bir güzel zevk yapar. Zaten kaburga kemikleri de küçük ya, ona kıtır kıtır kırar.
Aynen kuzu kaburgası olduğu için çerez gibi yer.
Kırsın dursun. Ama bunlar bakın bunlar nasıl yiyecek küçükleri.
Bunlar da fena baksana.
Yani Daisy'nin yaşı da büyüdü ya, ağzında doğru düzgün diş kalmadı, arka dişlerle yiyecek artık.
O kadar dişler döküldü mü onu? Kaç yaşındaki Daisy?
Önler biraz döküldü abi de. Yani 10 yaşında olacak 4 ay sonra.
Yaşlanmış adam.
Tabii canım.
Evet, geldik bizim mekana.
Nasıl 10 yaşına geldi?
Sarıbaş.
Oğlum. Bunlar da yani bayağı bir alıştılar. Sanki kendi köpeklerim gibi. Biliyorlar ki bak bu adam geldi. <laughs> Yine kemik verecek. Tamam vereceğim oğlum, size de vereceğim. Siz bekleyin oğlum, size de vereceğim zaten. Dur. Tamam. Dur. Sarıbaş, karabaş durun. Bunlar kardeş. Dur. Hayır. Geç, ben vereceğim. Çekil. Geç. Geç oğlum dur. Vereceğim lan, durun. Geç. Al. Dur. Dur Karabaş. Dur oğlum, sana da vereceğim. Bekle. Hepinize vereceğim. Dur. Al. Bak orada et de var ha. Onu da ye. Sana bir küçük kemik daha vereyim. Tamam Barut oğlum, size de getireceğim. Bekleyin. Al. Yesin hayvanlar ya. Şimdi ben de üzerimi değişip bizim gençlerin yanına gireceğim şimdi. Ne oldu oğlum? Vereceğim oğlum, size de vereceğim. Size vermeden olur mu? Size vermeden olur mu lan? Durun üzerimi değişeyim ki siz üzerimi batırmayın. Hemen geliyorum. Kendimi korumaya aldım. Şimdi içeri girebiliriz. Dur oğlum dur dur. Beyaz da bana yakışıyor ya. Tamam gelin oğlum. Barut çok kıskançsın oğlum. Zeytini bana yanaştırmıyor aklınca. Aslanım dur aslanım, üstüme çıktın eşşoğlu eşek. Tamam dur. Şu kemiklerinizi vereyim. Sonra seveceğim sizi. Tamam. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Birkaç gün önce arkadaşlarla oturmuştuk. Piknik falan yaptık. Mangal yaptık. Burası böyle biraz karışık kaldı. Şimdi buraları toparlayayım. Köpeklerime kemiklerini vereceğim ve sonra yukarı mahalleye çıkacağım. Dur oğlum. Onlara da kemik vereceğim. Sonra eve. Sonra halı saha maçına. <laughs> Eşek. Eşek oğlum benim, eşek. Eşek oğlum benim. Ya oğlum üstüme çıkma da.
Evet, kendi köpeklerimize de verdik kemiklerini. Mamaları da var. Aferin oğluma. Adama da verdik kemiğini. Tamam oğlum, hepsi senin. Yiyebilirsin rahat rahat. Yukarıdaki köpekleri de ayırdım. Bunları da onlara götüreceğim. Evet, bugünlük videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aslanım. Aşağıdaki o Polat bayağı sağlam bir köpek. Hayır hayır, ne oldu oğlum? Barut, alma adamın kemiğini. İleride bir gün müsait bir zamanda kontrollü olarak Barut'la karşılaştırabiliriz. Tabii ki salmam. Hırgür çıkmasın. O bayağı bir deneyimli. Hani deneyimli olmasa da ben gözü göre göre zaten o tarz şeylere karşıyım. Öyle bir renk olsun diye iple kontrollü olarak karşılaştırmayı düşünüyoruz. Müsait bir zamanda bakalım. Ne güzel yiyorsun oğlum. Ama adamın kemiğini çaldığını gördüm. Onu ona vereceğim. Barut, yaptın çok ayıp. Eşek Barut. Adamın kemiğini alamazsın, tamam mı? Bu onun kemiği. Seninkilerini oraya koydum. Al Zeyt. Al oğlum. Verme o şerefsize. Hayır Barut. Seninkiler orada. Git oradan ye. Hayır. Kapıyı kapattım. Bunlar da birbirine girdi. Hayır tamam hadi. Barut tamam. Tamam hadi. Jüli de çık buradan. Geç. Tamam, kemik vereceğim. Hepinize vereceğim. Sakin olun gençler. Sakin. Ne haber Hülü nene? Hoş bulduk. Tamam Keleş dur oğlum. Geç. Durun lan. Sakin olun gençler. Ha, burada değilmiş. Çık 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 çık. Çık Jülide. Jülide çık Jülide. Jülide. Sen ne yapıyorsun? Kemiği verince sıkıntı yok da biraz uzaklaşınca gene bana ters yapıyorlar. Kemik bitene kadar mutlular. Keleş uyanık ya.